İspanya'nın Kuzey Afrika'daki toprağı Melilla kenti açıklarında İspanya jandarmasına ait bir bot göçmen teknesinin üstünden geçti. Olay 25 Ağustos'ta Horcas Coloradas plajı açıklarında yaşandı. İspanya jandarması 4 kaçak göçmenin bulunduğu tekneyi durdurmaya çalıştı ancak göçmen teknesi uyarıları dikkate almadı. Bunun üzerine üstünden geçti. O anlar kameralara işte böyle yansıdı.
Mira burada.
AMDH Nador adlı sivil toplum kuruluşu söz konusu olayda İspanyol jandarmasının bir kişinin ölümüne neden olmuş olabileceğini savundu. Melilla'daki Hassani'de Nador Hastanesi'nde Faslı bir göçmenin cesedinin morgdan alındığını açıklayan AMDH Nador, jandarmanın denizdeki müdahalesiyle ilgili soruşturma açılmasını istedi. İspanya jandarması ve Melilla Özerk Yönetim Hükümeti ise olayda yaralanan olmadığı ve suya düşen kaçak göçmenlerin hemen çıkarılarak jandarma botuna alındığını ifade etti.